Tatlı kızım, ne yapıyorsun benim kızım? Minnoşum benim. Gel birazdan dışarıya çıkacağız. Gel bakalım. Senin üstünü giydireyim de çıkalım. Ay odamız neredeydi ya? Yeni taşındık ya. Unuttum vallahi. Burası değil. Hemen kapatayım kapıyı da. Şöyle. Heh, burası. Hemen seni giydireyim. Hemen şuradan. Ay tatlı kızım benim, seni hazırladım. Hemen kendim de hazırlanayım da çıkalım hemen. Oh, gel bakalım kızım. Hemen çıkalım şöyle. Herhalde arabamız yukarıdadır. Aa, yukarıda da değilmiş. Neyse hemen ben şuradan şuradaki kişilere söylerim. Arabamız nerede diye. Ah, merhaba, duyuyor musunuz? Bizim arabamız kaybolmuş, biliyor musunuz? Neyse şimdi getirirler, duymuşlardır. Aa, duymuşlar, getirdiler. Bari teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Hemen şuradan. Kızım, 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 atla. Heh, kızımı da bindirdim. Hemen şuradan gidiyoruz kızım. Aa, bu arabamız çok hızlı kızım. Dikkat et, bir yerine bir şey olmasın. İlk nereye gidelim? Tırnaklarımızı yaptırmaya gidelim. Daha doğrusu ben yaptıracağım. Kızım sen arabada bekle, tamam mı? Ay kızım, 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 kızım. Ay kızım sen arabada bekle, tamam mı? Merhaba, duyuyor musunuz? Of, herhalde dükkan kapalı. Aa, buraya bir tane kişi not bırakmış. Bari okuyayım. Müşteriler kendi kendine istediklerini alabilir. Biz izindeyiz. Parayı bırakırlar. Tamam, o zaman ben kendimi oraya sürerim hemen. Fışık fışık fışık. Şöyle. Tamam. Birazcık böyle. Ay. Şöyle oturayım, ayaklarımı yıkayayım. Ha. Şöyle tamam. Ay, nereye bindim ben ya? Neyse hemen şöyle gideyim. Ay müdür hanım, parayı bıraktım.
Neyse. Ay bebeğimi çalma, bebeğimi çalma, bebeğimi çalma. Olamaz. Aa, hırsız, hırsız. Of kızım eve geldik ya. Neredeyse seni kaçırıyorlardı tatlı kızım benim. Hemen gel şöyle asansöre binelim. 9. kat. Hemen hemen şöyle açayım kapıyı da. Uyuruz sonra kızım. Gel bakalım. Odamıza girelim. Sana hemen ben pijama giydireyim. Of kızımı uyuttum, ben de yatayım bari. Piş, piş. Hapiş, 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 hapiş. Ay sabah olmuş ya. Bari üstümü giyineyim de sonra kızımı uyandırırım. Hemen şurada. Of çocuğumu da uyandırdım yani kızıma. Hemen şöyle gideyim de kahvaltı yapalım. Ama ilk kızımın bezini değiştirmem lazım ya. Hemen şöyle şuraya koyayım. Aa, altına yapmamış ki değiştirmemem. Değiştirmesem daha iyi olur. Hemen şöyle oyun alanına koyayım. Buradan sana çizgi film açayım ben. Ha. İzle bakayım onu. Ben de ona mama yapayım. Hemen şuradan. Bakalım. Aa, bu mamamız yokmuş. Hemen markete gidelim. Tatlım sen burada dur tamam mı? Ben 2 dakikalığına markete gidip geleceğim. Hemen gideyim şuradan. Bizim çocuk alışkın da. Ay komşu da. Komşuyla da çok güzel haberler yapıyoruz ya. Bir gün şey yapacağız onunla. Komşu komşuya piknik. Ama aslında biz eski evimizde de komşuyduk. Yani Romer evimizde. Neyse hemen markete gideyim de kızım korkmasın. Ay yanlış yoldan geldim, olamaz. Geri gitmeliyim. Benzin istasyonunun orada market. Hemen gideyim. Bebeğimin şeyi için ona mama almam lazım.
Hemen gideyim hop. Hop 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 hop. İşte geldik. Ay, kaza yapıyordum bir anda. Hemen şurada market. Geldim. Biraz arabamızlı olduğu için Lamborghini sonuçta birazcık zor indim. Hemen şuradan sepet alayım, orada uğraşmayayım. Ay, neden alınmıyor bu ya? Heh, tamam. Hemen şuradan. Of, neyse. Zaten bir tane mama alacağım, çıkacağım yani. Hemen şuradan. Of, mamalar nerede sorabilir miyim?